Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu mekik modelimi yapacağım. Ee, şöyle anlatayım. İpin üstüne boncuk geçirdim önce. Mekiğimi doldurdum. Ee, bu tek boncukları e, tek tek buraları yapmışım. Ee, onları mekikle birlikte yaptım. Ee, başındaki boncukları da iğneyle e, tek tek geçirdim arkadaşlar. Şimdi mekik kısmını anlatayım size önce, ilk önce. Evet. Şimdi on altı tane ilmek çekeceğim hanımlar. Şu kısmını yapıyorum şu anda. Şu kısmını yapıyorum. on altı tane ilmek çekeceğim. Evet, on altı tane ilmek çektim. Şimdi bir tane boncuk alıyorum. Bir tane boncuk aldım. İpi parmağıma alıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. İpi parmağımın arkasına aldım. Pardon, boncuk. İki tane düğüm atıyorum. Şimdi bu kısmını yapıyorum. Şunu yaprağını yapıyorum. Boncuğu hiç kullanmıyorum. İpimi çektiğiniz zaman zaten kendisi oraya geliyor. Evet, altı tane zincir çekeceğim. altı tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Aralarında iki tane zincir çekiyorum. İpimi gevşek tutuyorum şöyle şu şekilde. Şöyle iki tane bir üst bir alt zincir çekiyorum. Ondan sonra ipimi gevşek tutuyorum. Bu şekilde kirpik oluyor. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. altı tane kirpik olacak. Evet, altı tane zincir çekiyorum. Yavaş yavaş sıkıştıralım. Şöyle hanımlar, boncuk duruyor. Boncuk hiç kullanmıyorsunuz. İpimizi çekiyoruz. Boncuk e, yaprağın ağzından duruyor şu şekilde. Şu şekilde boncuk kendisi burada duruyor zaten. on altı tane zincir çekiyorum yine.
Evet. on altı tane zincir çektim. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha boncuk alıyorum. İpi parmağıma sarıyorum arkadaşlar. Pardon. İpi parmağımı sarıyorum şu şekilde. Aynı az önce yaptığım gibi boncuk tekrar parmağım arkasına kalıyor. Boncuğu hiç kullanmıyoruz. İpi çektiğimiz zaman boncuk kendisi orada duruyor zaten, ağzından kalması gerekiyor. üç tane, altı tane zincir çekeceğim. İpimi birleştirdim. Şu ipi birleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde şuradan geçiriyorum. Mekiğimi içine geçiriyorum. Şu şekilde tekrar altı tane zincir çekeceğim. Ee, yazmaya dikmesi için e, şöyle e, kirpik bırakacağım bir tane. Ufak olsun. Tekrar altı tane zincir çekiyorum. Arası için e, uzun bir kirpik yapıyorum. Çok da uzun olmasın da orta boy bir şekilde. Tekrar altı tane zincir çekeceğim. Yavaş yavaş sıkıştırıyoruz. Boncuk boşlukta kalmış zaten. İpi çekiyorum arkadaşlar bu şekilde. Şöyle. İpi par tek parmağımı sarıyorum bu şekilde. Böyle döndürüyorum. dört tane zincir çekiyorsunuz. Şu kısmını yapıyorum arkadaşlar. Arasını yapıyorum. Şuraya altı tane kirpik kirpik yapacağım. İki tane yaptım. Üçüncüsünü yapıyorum. Beş tane yaptım.
Evet. Tekrar e, altı tane zincir çektim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. İpi parmağımın üstüne attım. Tekrar boncuk parmağımın arkasından kalıyor arkadaşlar. İki tane düğüm atıyorum. Şöyle. Altı tane zincir çekeceğim. İpimi birleştiriyorum. Şurasını geçiriyorum. Yukarıda bıraktığım e, kirpiğin arasını çekiyorum arkadaşlar. Şöyle altı tane zincir çekeceğim. Tekrar küçük bir tane kirpik yapıyorum. Tekrar altı tane zincir çekiyorum. Bir üst bir alt. Tekrar arası için kirpik yaptım hanımlar. Tekrar altı tane zincir yapıyorum. Evet, ipimi çekiyorum. Şöyle. Bu şekilde durdu. Böyle de güzel oluyor. İsterseniz e, e, iğnesiz de böyle iğne geçmezseniz de güzel olur. Boncuklu, boncuksuz güzel olur böyle. Şimdi üstündeki iğneyi size anlatacağım. Şimdi e, yaprağın e, üstündeki boncukları yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde ipi koyun e, kirpiğin üstüne. Şimdi düğüm atacağım. Tekrar da başlayacağım. Dolandı biraz. Evet, ipimi bağladım. En köşesinden bağladım. Şimdi bir tane boncuk alacağım. Şöyle bir tane boncuk aldım.
Hemen onun yanındakinin başından yapıyorum hanımlar. Şöyle. İğne bilenler için rahat yaparlar. Tekrar boncuk alıyorum. Tekrar onun yanındakinin başından yapıyorum hemen. Sırayla böyle tek tek yapıyorum arkadaşlar. Tekrar onun yanındakini yapıyorum. Şöyle göstereyim size. Sonuncusunu yapıyorum. Şöyle tek tek başını yapıyorsunuz arkadaşlar. İpimizi koparıyoruz. Bu şekilde hanımlar. Çok güzel bir örnek. Çok nazik, çok kibar. Rahat bir örnek. Bu şekilde ütüleyince çok güzel durur hanımlar. Yazmanın üstünde çok güzel durur. Şöyle. Evet hanımlar, inşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Kolay gelsin. Hayırlı günler.